Selamlar pek sevgili geekler. Kayıp Rıhtım ve de Geek Yapar'ın beraber sunup hazırladığı haftalığa hoş geldiniz. Evet, bu sefer de böyle. Farklı bir şey denemek istedim. Bence de olmadı. Dune Part üç yani Dune üç yani Dune bölüm üç onaylanmış sevgili arkadaşlar. Ben beklemiyordum açıkçası. Çünkü orijinal kitabın öyküsü bitmişti. Ve de ne bileyim sanki Dune'dan salınabilecek süt çoktan bitmiş gibi geliyordu ama aslında ikinci filmin bıraktığı yeri ve de bir takım cevaplamadığı soruları da göz önünde bulundurursak mantıksız bir karar olmamış. Gerçi Denis Villeneuve küçük bir araya başka bir film sıkıştırmak istediğini açıklamış. Ee, neydi? Nükleer senaryo, öyle bir şey. Böyle nükleer bir savaş olsa neler olabileceğine dair onların konuşulduğu röportajlardan oluşan kurgu değil galiba gibi bir projesi var arada ama daha sonra herhalde henüz bunların planları belli olmamakla beraber Dune üçün yapılacağı söylendi. Ben açıkçası Dune üç filmine heyecanlandım. Çünkü haftalardır Dune tartışıyorum. Sinema seven, sinema bilen arkadaşlarımla ve şu tartışma şu şekilde ilerliyor. Ya Dune'u biz sevdik mi? Aslında çok iyi film. Ama sevemedik. Niye? Bilmiyoruz. Bir, sıkıldık mı? Nedir? Bir şeyler falan filan. Benim kişisel olarak derdim Dune kitabını biliyor olmaktan dolayı biraz böyle bir uyarlama izlerken ne bileyim böyle ben olsam ben de hani becerebilsem böyle çekerdim dediğim bir şey izlemek. Yani bir uyarlama olarak bana yeni bir şey katmamış olması. O yüzden üçüncü film devam kitaplarını okumamış biri olarak beni daha çok heyecanlandırdı. Acaba buradan nereye götürürler öyküyü merak etmeme sağladı. Bir de ikinci film biraz kitaptan uzaklaştığı için üçüncü film iyice kitaplardan uzaklaşır. İyice kendine özgü fantastik bir şey yapar diye düşündüm. Bilmiyorum, iki üç sene sonra Dune üç geldiği zaman heyecanla izleyeceğim. Umarım bu sefer ya güzel film ama ben nedense artık sinemadan keyif alamıyorum tarzı şeyler hissettirmez bana ve de keyifle izlerim. Sizi heyecanlandırdı mı Dune üç? Dune Part üç, Dune Bölüm üç, Dune üç. Yeni Star Wars projesi Tales of the Empire yani İmparatorluk Öyküleri animasyon dizisi gelecek sevgili arkadaşlar. dört Mayıs yani Star Wars günü çıkacak. Fragmanını izledim. Fragmanı inanılmaz heyecanlı ve eğlenceli duruyor. Star Wars'dan bekleyebileceğim hemen hemen her şey var. Işın kılıçları, karizmatik cümleler, Darth Vader falan. <sighs> Ama <laughs> her yeni Star Wars projesi özellikle böyle ara dere projesi. Yani gidip de beş bin yıl sonrası ya da yepyeni bir saga bilmem ne yapmaya kalkışmadıkları her projede beni şu düşündürtmüyor değil bir kez daha. Ya kardeşim biz bu öyküleri izliyoruz. İşte bu sefer de ne bileyim böyle İngizitörler hakkında bilmem ne filan falan. Fakat günün sonunda Luke Darth Vader'ı yenecek ve de imparatoru o boşlukta atacaklar. Yani biz bu öykünün nasıl bittiğini biliyoruz. O yüzden bu araya sıkıştırılan şeyler, bütün bu karakterlerin akıbetleri falan bilmek, bilmiyorum abi, izlediğim şeyden ya unut onları tadını çıkar. Olabilir aslında. Bazı Star Wars öyküleri, filmleri, dizileri, animasyonları o tadı şu ana kadar vermedi değil. Mesela bir önceki o animasyonda işte Yaddle'ın falan ya da e, genç şeyin gençliği ne o? E, Qui-Gon Jinn'in gençliğini falan izlemek keyif vermedi değil gerçekten ama Yine de bilmiyorum abi ya. Bu projeler bu kadar heyecanlandıramıyor beni artık. Star Wars biraz Fast and Furious'a mı dönüşmeye başladı acaba? Yani aralarındaki bağlantılar, bir takım mantıklar, şunlar bunlar çok önemli değil. Sen ışın kılıcının tadını çıkar falan mı yaptırtmaya çalışıyorlar bize? Biraz öyle yapmaya çalışıyorlar sanki. Bu Star Wars olayına uyuyor mu? Aslında uymuyor diyemeyeceğim. Çünkü Star Wars her zaman birazcık böyle o ağır geek tarafı zayıf, biraz full eğlence, biraz full romantizme kayan bir şeydi. Yani orijinal filmleri tek başına alsam bile kendi içerisinde tutarsızlıklar ve saçmalıklar veya bilim kurgu tabuları bulabiliyordunuz. Her zaman verdiğim örnek gibi asteroidde böyle bununla geziliyor. Öyle şey mi olur ya? Atmosfer yok, şey yok. Neyse. Fakat yani ne diyeyim, fragmanı da eğlenceli, eğlenceli gözükmüyor değil. İzleyeceğiz. Çünkü Star Wars geberinceye kadar izleyeceğiz biz bu Star Wars'u. Yapacak bir şey yok. Bir gün acaba Star Wars'un bir şey çıkacak ve ben bunu izlemem arkadaş diyecek miyim acaba? Dedim mi lan bugüne kadar? Yok ya, hepsini izledik. Sıradaki yeni film duyurusu haberimiz Matrix beş. Gerçekten mi? Ne? Nasıl böyle bir şey olur ya? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Evet, gerçekten böyle bir şey var. Matrix beş. Yani yani dördü biliyorsunuz arkadaşlar. Dördü dünya üzerinde sadece ben sevdim. Ben de sevmedim. Ben acıdım sadece. Yani <laughs> kadının yapmaya çalıştığı şeyi anladığımı düşündüm film izlediğim zaman. Sadece bu Matrix değil diye düşündüm. Bu böyle Matrix çatısı altında Wachowski'nin çok özel bir fanfiction'ı gibi. Yani insan kendi projesinden fanfiction çıkarabilirse ancak böyle olur falan. Yani ben affettim o projeyi. Matrix dört diye anmıyorum onu. Matrix üçlemesinin devamı gibi görmüyorum ya da yani hani neyse diyorum, neyse, neyse diyorum. Öyle bir şey var yani. Arada bir hani bir daha izleyecek halim yok. Evde arkadaşlarımla açıp izleyecek halim yok ama bir kere izledim ve hani kadının ne yapmaya çalıştığını anlayıp onu şey yaptım, yaptım falan filan derken bu haber gerçekten inanılmaz. Bu haber şu açıdan inanılmaz. Şimdi dört hayvan gibi zarar da etmiş bir film. Sadece eleştirmenlerin ya da seyircilerin beğenmediği bir film değil. Zarar da etti. Ve yani Matrix projesinin yüzyıllar sonra tekrar diriltilme, filmin adı diriltilmeyi de hatırlatırım, bu küçük kelime oyunu. Ee, olayının tamamen patlak verdiğini ve artık buraya tekrar geri dönmeyeceklerini düşünüyorduk. Fakat yapımcının biri gaza gelmiş olmalı ve bir dakika ya, biz bu ineği sağarız arkadaş. Biz bu ineği sağmasını beceremedik. Denklemden Wachowski'yi çıkartırsak olur belki demiş olmalı. Çünkü Wachowski'lerden biri yönetmeyecek. Sevgili Drew Goddard yönetecek. Neyse yani neler yaptığına bakarsanız öyle Cabin in the Woods'u falan yönetmiş mesela. <laughs> Yani hani Matrix beşi teslim etmek için bilemeyeceğim artık. Fakat Matrix beş ne abi yani? Matrix beş bir kere dördün devamı mı olacak? Bilmiyorum, artık Keanu Reeves'ler falan oynamaz mı acaba belki de yani? Daha sadece duyurusu var. Çok enteresan. dörtte yaptıkları hataları, ki o hataların ne olduğunu oturup tekrar incelemek lazım. İnanın ben de biraz unuttum filmi yani incelememiş olmamıza rağmen. Hani tekrar etmeyeceklerdir herhalde diye düşünüyorum ama Matrix beş ne abi? Çok garip bir haber bu. Çok garip. Ne diyeceğimi ne düşüneceğimi bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, ne diyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar? Olacak iş değil. Vay be.
Delilik. Sevgili geekler, benim görevim burada bazen sizlere haber vermek, bazen sizlere yorum yapmak. Fakat nadiren de olsa sizleri uyarmak da benim görevlerimden bir tanesi. Bambi. Bambi var ya hani sevimli geyik. Onun korku versiyonu geliyor. Neymiş hatta adı? Dur bakayım. Bambi ne? Bir adı yok. Bambi, Bambi pisliği işte. Bambi böyle fragmanı var. Açın bakın, Bambi böyle bir tane arabayı ters çeviriyor falan. Canavar gibi bir şey. Bu göya efendim e, Winnie the Pooh The bilmem ne korku filmi adlı projenin ilk ilk film bu işte. Dur onun da adını doğru söyleyeyim size. Neymiş? Winnie the Pooh Blood and Honey isimli filmin başlattığı e, ne adı bunun efendim? Child, e, Twisted Childhood Universe diye bir evrenin parçasıymış bu. Yani şöyle, Winnie the Pooh The Blood and Honey diye bir şey çıktı. Ben bunu sinemada gidip izledim. Bu filmin devamı çıkmış. Haberim olmaması kadar doğal bir şey yok. Şimdi bu universe'e işte Bambi ağzımıza sıçacak diye bir şey ekliyorlarmış. Fakat bununla ilgili problem şu. Hala bilmeyenleriniz varsa ben bu kanalda bir iki kere bundan bahsettim. Ya da böyle story story falan attığımı hatırlıyorum. Bu öyle zannettiğiniz gibi Disney'nin onayladığı işte Winnie the Pooh karakterleri, Bambi karakterlerinin falan değerlendirildiği bir proje falan filan değil. İlk film böyle beş yüz dolara falan çekilmiş gibi gözüken iğrenç, bir sürü mantık hatası, bir sürü senaryo hatası, bir sürü devamlılık hatası falan olan öğrenci filmi tadında gözüken, doğru düzgün Winnie the Pooh karakteri de yoktu bu arada. İki tane karakter falan vardı sadece Winnie the Pooh'dan. Olan saçma sapan B-movie bile demeye bin şahit isteyecek bok bok bir filmdi. Bombok diyorum bak. Bombok. Bir filme böyle demem ben genel olarak. Genel olarak kendiniz izleyin, gene fikrinizi söylerim ama bu böyle acemi, amatör bir filmdi yani. Hatta işi kötüsü amatör bir film gibi de pazarlanmıyor. Yani böyle gidip de bir festivalde, bir öğrenci festivalinde izlesen neyse, ben böyle gittim zannettim ki işte Winnie the Pooh'yu yapmışlar filan. Oysa bu karakterler kamu şeyine düştüğü için, ne diyorlar ona? Public domain. Ne o? Kamu malı. Ne demek? Kamu malı olayına düştüğü için Amerika'daki yasa öyleymiş. doksan beş yıl geçince bir marka üstünden isteyen istediğini yapabiliyormuş o şeyle. Ee, bunlar böyle Disney falan onaylı projeler değil. Tamamen böyle gerilla çekilmiş, işte Blair Witch gibi belki kendiliğinden patlaması umut edilen salak salak filmler. Yani en azından ilki öyleydi. Devam, diğerini, ikincisini izlemedim. Fakat ilki çok böyleydi. Bambi'nin fragmanı var. Fragmanda ilk filmin bütçesinin beş katı kadar büyüklüğünde gözüken bir C G I Bambi var. O yüzden biraz para bulmuşlar belli ki. Bu kalitenin artabilmiş olacağı anlamına geliyor ama bilmiyorum arkadaşlar. İlk film o kadar saçma ve dan, yani saçma falan değil. Dandikti. Dandikti yani. Film bilim değildi. O yüzden benim bunu ciddiye almam mümkün değil. Bilmiyorum. Dediğim gibi birileri ilk filmi görüp de kardeşim biz buna milyar dolarlar yatırırız deyip de bunu gerçek bir şeye dönüştürüyor mu? Sanmıyorum. Ee, o yüzden uzak durun. Hiç bu Twisted Child Universe falan filan ayağına düşmeyin. Ortada kayda değer bir şey yok. Belki beş arkadaş bir gece evde yapacak hiçbir şey bulamayıp işte ne bileyim böyle geyiğine sırf ay ne salak filmmiş ha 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 diye bakmak için belki izlenebilir. Bence o tadı bile vermez. Çünkü o kadar öyle gore bir şey bile yok yani falan. Bombok bir Winnie the Pooh maskesi var.
Falan yani. Bu haberi verdiğime bile pişmanım. Uyarmak için. Bu bir haber değil zaten. Size uyarmak istiyorum. Bu Twisted Child Universe olayını ciddiye almayın diyoruz burada. Oldum olası vampir öykülerini sevmemişimdir. Biraz hep aynı şey gibi geliyor. Böyle yani işte bir karakter var, yazık açlığından dolayı trajedi yaşıyor, bilmem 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 ne. Fakat Vampirle Görüşme nedense çok ayrı bir yere koyduğum bir film. Bir film olarak çok sevdiğim için olabilir. Biraz genç yaşta tabii ki izlemiştim. Vampir olayının böyle <laughs> filan ötesinde gerçekten insani bir trajedi gibi anlatılıyor olması çok ilginç gelmişti. İlerleyen zamanlarda o kadar da matah bir film olmadığını düşündüm ama yine de özel bir yer vardır benim için o filme dair kalbimde, gönlümde. Dizisi çıktı iki bin yirmi ikide, şimdi de ikinci sezon çıkacakmış. Ben izlemedim ama filme olan merakım ve sevgimden dolayı bugün bu haberi gene de sizlerle paylaşmak istedim. Belki e, hatta yorumlara abi filmi seviyorsan diziyi de seversin falan yazanlarınız olur diye umut ediyorum. Böyle bir umutla, böyle bir şeyle karşılaşırsam gidip dizi izleyeceğim. Ya aslında bu haberi size veriyor olmamın tek sebebi sizce diziyi izlemiş olanlar varsa aranızda izlemeye değer mi diye bana nasihatta bulunmanız. İşte ikinci sezon çıkıyormuş. Meraklarına duyurulur. Fragmanı var. yirmi bir Mayıs'ta mı çıkıyor? Attım mı? Atmışım. on iki Mayıs'ta çıkıyor. Şeyler karıştı. Sevgili geekler, benim gibi eski kafa Marvel hayranlarının, meraklarının artık yeni projelerin birçoğuna çok heyecanlanmadığını, özellikle bazılarının çok kabak tadı vermiş hallerinden ötürü biliyorsunuz. Fakat yine de M C U dünyasına dair hala ufacık da olsa bir heyecan veren şeylerden bir tanesi, dediğim gibi old school olmaktan kaynaklı Fantastic Four ve işte X-Men uyarlamaları olacak. Fantastic Four hepinizin çok çok iyi bildiği gibi aman Allah'ım böyle, böyle bahsettiğimiz zaman yani Fantastic Four ve sinema kelimeleri yan yana geldiği zaman şöyle olduğumuz bir şey. Yani eski filmler iki binlerin ruhuna göre anlaşılabilir bir noktada olmakla beraber sıkıcı ve uyduruktu. Yeni film hiçbir zamanın ruhuna uymayan garip bir sıkıcı ve uydurukluktaydı falan filan. Fantastic Four'un şansı yaver gitmedi. Fantastic Four'un biraz itiraf edelim gerçekten havası tarzı da aslında çok fazla modern zamanlara tam olarak uymuyor. Yani pek eşi benzeri de kalmadı. Böyle bir aile süper kahraman grubu pek başka örneği yok gibi şu an, bunlar kadar meşhur. Acaba onların o aile draması mı bize tam uymuyor? Yani işte bir tane yavşak dayı, bir tane ne bileyim Ben Grimm'in hani o sert ama sevgi dolu falan filan. Öbürü böyle babacan, kadın anacan mı, seksi mi? Bütün kadın rollerini birden üstlenmek zorunda olan bir karakter. Ee, şey Susan Richards filan. Bilmiyorum yani bu bin dokuz yüz elliler altmışlar e, mükemmel Amerikan ailesinin bir süper kahramanlaştırılmış hali gerçekten bir türlü ne işte iki binlerde ne iki bin onlarda falan çalışmadı. Sebebi bu mu diye merak ediyorum şu anda. Yoksa bu filmlerin yeteri kadar üzerine düş- düşünülmemiş miydi? Bunu bize M C U Fantastic Four'u inşallah gösterecek. Çünkü eğer bu filmde gerçekten kötü olursa hep beraber çizgi roman süper kahraman seven insanlar olarak Okey diyelim. Fantastic Four diye bir şey vardı. Kenarda dursun, yapacak bir şey yok. Çizgi romanlarını sevenler sever. İşte o eskiden çok süper psychedelic maceraları özel olarak yerini tutar. Biz de ona fazla elleşmeyiz filan der. Hani şeylere ne o? Ustalara saygı kuşağında anarız. Veda ederiz. Ama bilmiyorum, ben Çekirge'nin üçüncü zıplamasında yani hani öncekilerden aşırı fazla hayal kırıklığına uğramış olmaktan ötürü ve M C U'nun ne olursa olsun kendi orijinal şeylerin adaptasyonunu o kadar da sıçıp batırmayışından dolayı bir umudum var ya. Daha da kötüsü olamaz diyorum. Her neyse, bu hafta Fantastic Four'la alakalı olarak çoğumuzun öngöreceği gibi işte Silver Surfer karakterinin e, aslında shalla-bal, yani neydi lan o? <laughs> Silver Surfer'ın e, yok olan gezegenindeki kraliçenin falan mı adı? Bir öyle bir şeydi galiba. Onun olacağını ve de bir e, oyuncunun onu canlandıracağını öğrendik. <laughs> Tabii ki bir oyuncu canlandıracak. <laughs> Kim yani o oyuncu? Julia Garner. Yani Ozark dizisindeki genç kız. Evet, yani <laughs> hiçbir önemi yok. Önemli olan film sevgili arkadaşlar. Silver Surfer'ın kız versiyonunu yapmışlar. Hebele höbele falan gibi bir muhabbet olmadı çok şükür fazla internette. Artık alışmaya başladık. Yavaş yavaş medenileşiyoruz. Beni sevindiren şimdilik tek şey bu. Onun dışında Fantastic Four'u göreceğiz. Bakalım fantastik mi olacak yoksa olmayacak mı? İnşallah olur ya. Bu sefer güzel bir Fantastic Four izleyelim. Bir de Pedro Pascal falan nasıl olacak ya? Neyse. Göreceğiz bakalım. X-Men doksan yedi animasyon serisinin üçüncü sezonu onaylanmış sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü sezonu. İkinci sezonu demek ki zaten <laughs> onaylıymış. Üçüncü sezonu bile onaylanmış. Gerçekten şu an kırıp geçiriyor. Ee, ben dördüncü bölümü sevmedim yani. Siz sevdiniz mi? Yani Storm'lu kısmı sevdim, Jubilee'li kısmı sevmedim. Hem genç muhabbeti olduğu için hadi o önemli değil. Jubilee genç bir karakter. Tabii ki öyküsü biraz gençlikle alakalı olacak ama Mojo muhabbeti bilmiyorum ya. Bence çok aşırı cıvık. Böyle boyutlar arası bir şey yaşanıyor ama Mojo böyle hani hala işte bin dokuz yüz seksenlerden kalma o rating canavarı metaforundan başka hiçbir şey değil. Ve de yani orada milletin e, ölüm kalım savaşı verdiği bir şeyi çok şakalı şukulu bilgisayar oyunu yenmeye çalışan bir çocuk metaforuyla aşmaya çalışmaları falan gerçekten benim için hoşlanmadığım bir kısım oldu. Aramızda kalsın. Yine de X-Men doksan yedi muhteşem, bu dediğimi fazla şey yapmayın, sağda solda söylemeyin. Neyse işte üçüncü sezonu gelecekmiş. İyi bari. Sonsuza kadar izleriz X-Men doksan yediyi. Aferin. Dünyada iki çeşit insan vardır sevgili arkadaşlar. Parayı bulsam ve de emekli olsam diye bekleyenler. Bir de parayı bulmuş olmalarına rağmen emekli olmakta diretenler. Özellikle bazı Hollywood yönetmenleri var ki kaç yaşına gelmiş olmalarına rağmen yılda beş film çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi de sayın ve de sevgili Francis Ford Coppola. Kendisinin Megalopolis isimli kendi gönül projesi olan, çoğunu kendi falan finanse etmeye çalıştığı, böyle yüzyıllardır yapmak için yanıp tutuştuğu projesi Bu sene vizyona girmesi bekleniyor. Hala dağıtımcısı falan imzalanmış değil. Hala bir takım şeyler son noktası konmuş değil. Fakat beklentiler o yönde. Ancak Sayın Francis Ford Coppola durmamış, seksen dört yaşında olmasına rağmen şu an yeni proje üzerine çalışmaya başlamış bile. Bu projenin detayları henüz belli değil. Kendisi fazla bir şey anlatmamış. Sadece çok pahalı <laughs> bir proje olduğundan bahsetmiş. Megalopolis için zaten zor para bulmuştu bu adamcağız. O film hani tutar mı patlar mı ne olur göreceğiz hep beraber. Coppola kolay kolay patlayan film çıkarmıyor gene de. Ama e, yine de yani bu aralar biraz böyle yaşlı otör yönetmenlere o kadar da güvenilmez olmaya başlandı. Sanki yaptıkları filmler yüzde elli ihtimal böyle tutuyor tutmuyor gibi gibi oluyor. Ridley Scott, sana sesleniyorum. O yüzden bilmiyorum abi, bu adamcağız, adamcağız dedim yani seksen dört yaşında olduğu için üzülüyorum. Setlerde perişan olmuyor mu falan. Bu işleri yapıyor ama Megalopolis'i aşırı merak ediyorum. Ve böyle çok çok iyi bir şey çıkmamasından dolayı aşırı derecede korkuyorum. Artık ona göre öbür projesine de ya heyecanlanırız ya da deriz ki dede sen bir yavaş yavaş artık gençlere bırak. Bu hafta da birbirinden cüretkar, hadsiz ve de ayıp yorum yaptık sevgili geekler. Siz acaba yorumlarımız için ne düşünüyorsunuz? Aşağı bu yorumlara yorum olarak yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Kayıp Rıhtım'ın ve de Geek Yapar'ın sunduğu haftalık bu haftada nihayetine ermiş durumda. Kendinize iyi bakın, dikkatli olun ve de, e, şey yapın. Birbirinizi sevin. Hoşça kal.